Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli Müslümanlar, Kasım ayı yardım programları kapsamında Suriye'deyiz. Sınır hatlarımızda yaşam mücadelesi veren mazlum Suriyeli kardeşlerimize kış yardımları kapsamında kömür dağıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Soğuk havaların artık yüzünü göstermeye başladığı Suriye'de çadır kamplarda yaşam mücadelesi veren kardeşlerimizi sizlerin destekleri ve yardımlarıyla yalnız bırakmamak için kış ayları boyunca Suriyeli kardeşlerimize kömür dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz. Bu çalışmalarda bizlere destek veren tüm bağışçılarımızdan, gönüllerimizden Allahu Teala razı olsun. Rabbim ecirlerinizi eksiksiz olarak versin inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.